Çocukların özgüvenli bireyler olarak yetişmesinde ebeveynlerin kullandığı kelimelerin büyük rol oynadığı ortaya çıktı. İşte her çocuğun duyması gereken beş cümle.
Kendine güvenen bireylerin temeli aslında çocuk yaşlarda ebeveynle kurulan sağlıklı bir iletişimin üzerinden geçiyor.
Çocuğunuza sık sık bu beş cümleyi söyleyin. Çünkü çocuğun kendini değerli hissetmesi, hata yapmaktan korkmaması ve başarabileceğine inanması ebeveynlerin kullandığı dil ve yaklaşım biçimiyle doğrudan bağlantılı olduğu ortaya çıktı.
Çocuklar fikirlerinin duyulduğunda ve dikkate alındıklarında kendilerini değerli hissederler.
Fikrini duymak istiyorum, seninle gurur duyuyorum. İşte uzmanlara göre çocuklara sık sık söylenmesi gereken cümleler. Melis Hanım da bir çocuk annesi, bir erkek çocuk yetiştirmiş. O şimdi yirmi beş yaşında.
Kendisiyle her zaman gurur duyduğumu söyledim. Her zaman da gerçekten gurur duydum. Onu her zaman motive ettim. Başarabileceğine inandığım için de onu inandırmaya çalıştım. Ve gerçekten de başarılı oldu.
Çünkü çocuğun yalnızca başarısını değil, çabasını takdir etmek de özgüvenini güçlendiriyor. Bir diğer cümle de hata yapmak çok normal.
Çocuklar deneye yanıla öğrenirler ve hata yapmak bu gelişim sürecinin bir parçasıdır. Hata yapmak çok normal mesajı verildiğinde ve bir hata yaptığında yargılanmak yerine anlaşıldığını hisseden çocuklar yeni adım atmaktan vazgeçmeyecekler. Kısacası daha özgüvenli davranacaklar.
Ömer Bey'in de oğlu on beş aylık Mehmet Efe. Onunla ilgili çok hayalleri var.
Öncelikle anneyle çatıştığımız haller oluyor. Ee, anne biraz korumacı bir ebeveyn.
Seni olduğun gibi seviyorum, koşulsuz sevgi özgüveninin temeli ve son cümle ise buna inanıyorum, sen de başaracaksın. Çünkü ebeveynin inancı çocuğun özgüvenini şekillendiriyor.